Esad'ın şimdi Şara test edilmeye çağrıldı.
Eşşara'nın işi zor. Hmm.
Aslında esas mesele bu. Bir test edilecek.
Hmm.
Gücü, söylemi, tavrı, sözünde durup durmadığı. Ama e, ben şeyin de gözden kaçırılmaması gerektiğini düşünüyorum. Sabırlı bir adam Şara. Yani Esad'ın devrilme hikayesini hepimiz biliyoruz.
Hmm.
Mesela stratejik akıl dediğimiz işte yani Türkiye'nin de desteği olan durum sonrasında Esad kendi işini ilmek ilmek dokurken aslında arkadan siyasal ve o stratejik müdahalelerin nasıl ilerlediğini gördük ve pat diye devrildi. Yani kimse böyle bir şey beklemiyordu. Aynı şey Trump için de geçerli. Bakın Trump da garantörlükteki sahtekarlığını Hamas ve Katar üzerinde ortaya koydu.
Hı hı.
Yani Şara bunları bilerek gidiyor.
Hı hı.
Trump da Şara'nın Esad'ı nasıl devirdiğini bilerek, yani o sabır meselesini e, test edileceğini bilerek e, gidiyor. Ama burada en önemli meselelerden birisi Eray Hocam'ın söylediğine katkı olarak e, bölgede Türkiye ile e, arası en iyi devlet lideri olarak gidiyor. Türkiye'nin desteklediğinden ziyade o da var.
Hı hı.
Ama Türkiye ile arası en iyi olan bölge devleti. Yani Suriye'de kastederek söylüyoruz. Şimdi bu şimdiye kadar Cüneyt Bey, İsrail'in istediği şey şuydu. Suriye hükümetini Şam'a sıkıştırmak. Doğu'da petrol rezervini almak, güneyde tatlı su kaynağına el koymak, batıda da liman kentlerini dünyaya açılan kapısını kilitlemek.
Hı hı.
Dolayısıyla kendi içerisinde çökecek bir Suriye devleti hayal etti İsrail. <clears throat> Bu olmadı şimdiye kadar. Bunun en önemli sebebi de biziz. Ama bunun sonrasındaki stratejik hamleler de çok önemli. Ben Suriye'yi Doğu-Batı blokunun yine bir karşı karşıya geleceği alan olarak tanımlıyorum.
Hı hı.
Çünkü Rusya ile görüştü Şara, yani şeyle, Putin'le. Şimdi de Batı ile görüşecek. Yani Doğu ile görüştü aslında. Şimdi Batı ile görüşecek. Dolayısıyla aslında elinde yani Doğu kartı olarak da gidiyor oraya. Trump da yine bunun farkında. Yani Şara öyle çağrıldığında bence güçsüz bir karizmatik yapı olarak gitmiyor. Bence güçlü bir karizma olarak gidiyor. Ve Trump'ın kameralar önünde de öyle yükselebileceği bir adam değil Şara.
Hı hı.
Kendisi de ifade etmişti. Sert bir lider demişti. Trump'ın diline artık alıştık. Bakın Katar, şey pardon, Birleşik Arap Emirlikleri ve Körfez ülkeleriyle alakalı liderler geldiğinde bunlarda çok nakit para var diyor.
Evet, evet.
Ama Cumhurbaşkanı gittiğinde o karizmatik devletinin güçlü bir lideri olarak, yani kime nasıl davranacağını Trump biliyor.
Evet.
Bir de şu var, e, uluslararası tanıma meselesi için bence çok önemli Şara'nın gidişi. Yani muhataplık açısından e, bizim muhatabımız Suriye'de e, sensin ifadesi e, belki en somut gösterge olarak karşımızda Şara'da çıkıyor. Dizayn edilecek bir bölgede Suriye'nin gücünün ne olacağı yine orada test edilecek. Bir taraftan da Bence Körfez'in kontrolü de konuşulma, konuşulacak adımlardandır. Çünkü İran'la, Irak'la çok uzlaşamayan yapılar var. Bir de Lübnan var.
Hı hı.
Orada muhatap alınacak bir tek yapı var. Gerçekten Suriye. Başka bir çaresi kalmadı A B D'nin de bu anlamda. Ee, Trump meselelere hep söylediğim gibi biraz para kazanıp kazanmama meselesine e, dair bakıyor.
Suriye'den para kazanma gibi bir şey olacağını sanmıyorum.
Suriye değil, P Y D'de.
Evet, evet, evet.
P Y D'yi kastederek söylüyorum.
Hı.
Yani e, orada en büyük pazarlık noktalarından birisi evet bu. P Y D. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama orada P Y D ile alakalı olarak ne kadar kazanacağına da bakar Trump. Trump tamam yani Coşkun abi şey dedi işte A B D FETÖ'süyle mücadele meselesinde Trump ipleri onların eline vermeye çalışıyor.
Hı hı.
Ama bir taraftan Trump'ın da vermemeye çalışıyor.
Vermemeye çalışıyor. Direniyor.
Evet. Ve bir taraftan da Trump'ın para merakının hiç bitmediğini de biliyoruz. Ben bu, yani P Y D meselesine sadece stratejik bir hedef olarak baktığını şahsen düşünmüyorum.
Hı.
Oradaki klimaların parasını bile şu an A B D ödüyor. Herkes biliyor bunu. Yani A B D aslında bir kambur bağlamında onu da ele alıyoruz ama bir karakol olarak kabul edilebilir mi? Edilebilir.
Hı.
İşte bu yüzden karşımıza şey çıkıyor, federe teklifi. Burada ben kesinlikle yani evet ihtimalini hiç masada bile görmüyorum. Böyle bir teklif gelir mi?
Ol, gelecektir hocam büyük ihtimalle.
Ee, yani şöyle, İsrail'le alakalı dayatmalar meselesinde.
Bir katkı sunayım hocam. Şöyle bir gelişme oldu da ben ona istinaden
Buyurun hocam.
Hı hı.
hani bunu güçlü şekilde vurguladım. Ee, bundan iki gün önce A B D yönetimi Suriye'ye dedi ki Suriye'deki DAEŞ'la mücadele koalisyonuna Suriye milli güçleri de katılsın.
Hı.
Şimdi bu çok tehlikeli bir şey. Yani düşünün, kendi ülkenizde egemenliğiniz yok. Suriye'de egemenliğiniz yok. Ben varım, sen de bana asker gönder birlikte. Yani ben senin egemenliğine ortağım demektir. Ben o yüzden e,
Hı.
Tam buna karşı,
bu şeyi...
Hı hı.
işte hocam tam buna karşı Şara, biz ordumuzu kuruyoruz. Dolayısıyla böyle bir şeye gerek yok dediği zaman mesela Trump ne diyebilir? Ben bunu merak ediyorum.
Hı.
O yüzden burada işte Türkiye ile arası iyi olan bir lider olarak lider imajıyla gitmesini önemsiyorum bir de. Şimdi bu dört, dört mesele önemli. Yani Şara orada test edileceğini biliyor. Ama Şara garantörlük meselesinde işte A B D şunu diyebilir, yani biz size destek olacağız, toparlayacağız. Ama garantörlük meselesinde A B D'nin Katar'ı sattığını, Hamas sattığına bizzat şahit oldu. Dolayısıyla orada güvenilmeyecek bir Trump'ın olduğunu da Şara biliyor.
Hı.
Şimdi bu dengelerin olduğu bir noktada dayatılacak iki mesele var. Biri kesinlikle Abraham Anlaşması. Yani Abraham Anlaşmalarına dahil ettiği anda müdahale alanı genişleyebilir bence Suriye'de.
Hı hı.
Belki zaman kazanma olarak kabul edebilir veya başka meseleler, stratejik hedefler olabilir. Esad'ın devrilme meselesindeki sabır buraya taşınabilir. Bunlar ayrı bir şey. Ama A B D'nin anlaşma bağlamında bekleme ihtimalini de ben çok güçlü görmüyorum. A B D mutlaka kendisine orada bir alan açmaya çalışır. Ha, bu kabul edilmedi. Onun ardından başka bir şey mutlaka dayatılacaktır. Yani dayatılacak meselede Bence istişare halinde gidilecek bir Şara'dan da bahsettiğimizi unutmamamız lazım. Yani Şara orada istişareyle konuşacak.
Hmm.
Ama bu istişare bizimle olacak. Yani oradaki gelişmelerden an be an haberdar olan tek ülke bence Türkiye olacak.
Evet. Evet, anında haber.
Bunu görmemiz lazım. Dolayısıyla Şara'nın orada vereceği kararlar, söyleyeceği sözler, kuracağı cümleler, Şara'nın kuracağı sadece yani salt Şara cümleleri olmayacak.
Olmayacak. Evet.
Hmm.
Ben de aynen onu vurguluyorum, katılıyorum.
He, kesinlikle olmayacak. Çünkü orada söylenecek her şey, işte Coşkun abinin az önce söylediği şey, her şeyin netleşeceği gün pazartesi olacağı için Türkiye, Suriye, Suriye, Türkiye, Türkiye, A B D, Suriye, A B D netleşeceği için orada söylenecek sözün geri dönüşü yok Cüneyt Bey.
Hmm.
Ya şöyle bir şey var. Bir de tabii Şara'nın üzerine gidebilme kapasitelerinin de bir sınırı var. Nedir bu? Türkiye. Yani neden anahtar manahtar diyor işte Sayın Cumhurbaşkanımız için kırk takla atıyor.
Hmm.
Operasyondan korkuyorlar bakın.
Bizim.
Yani bizim Türkiye'nin olası operasyonundan korkuyorlar. Yani Türkiye bir terörsüz Türkiye süreci başlattı. Terörsüz bölge deniyor şimdi artık daha güçlü bir şekilde. Yani burada tutar da Türkiye radikal bir adım atar. Yani süreci e, sonlandırırsa, yani şimdi bu Suriye için vesaire, yani bu işte A B D'yi e, Şara karşısında çok zayıf duruma düşürür.
Hmm. Hmm.
Bunun, bunun da o yüzden bir e, kapasitesi var.
Hocam,
A B D de ila nihayet yapmazsan seni şöyle yaparım filan diye, diyebilecek durumda değil.
doğru.
Çünkü Türkiye var.
Hocam ek olarak ek olarak şöyle, ben bir de önemli olarak Akdeniz meselesini görüyorum.
Tamamlayın Adem Hocam ya, buyurun.
Yani Abraham Anlaşmalarında bir Akdeniz dayatması olursa esas tehlikeli şey.
Hmm.
Çünkü bizim oradaki Libya ile anlaşmamız, rezervli olan e, Suriye'nin, Türkiye'nin ilişkisi, Lübnan'ı da işin içine katıyorum.
Hı hı.
Yani orada Akdeniz meselesini boşa bırakacak bir adım at, atamaz muhtemelen. Dolayısıyla burada e, Abraham Anlaşmalarının reddi karşımıza çıkıyor ama karasal anlamda ne olur onu bilmiyorum. Fakat Akdeniz sadece bizi değil, yani o denklemde Mısır'ı ve ta Kıbrıs'a kadar uzanan bir süreci ilgilendiriyor.
Hmm.
Dolayısıyla hem Suriye'nin kendi sınırları içerisinde Şam'a sıkışmayacak bir Suriye devletinin oluşması için hem de dünyaya Akdeniz kapısından açılacak bir Suriye devletinin oluşması için o gün konuşulacak bütün cümleler ilk bizim öğreneceğimiz cümleler olacak ve dolayısıyla siyaset öyle şekillenecek.
Hmm. Hmm. Bizi yakından bayağı ilgilendirecek.